Evet, merhaba sevgili balıklar. Şimdi balık burcu arkadaşlarımız için bakalım Kasım ayında ne gibi etkiler var diye soruyoruz kartlarımıza. Balık burcu için Kasım ayındaki etkiler nelerdir? Kasım ayı. Bu arada sevgili balıklar, lütfen rica edeceğim. Abone olmayı, bildirim zillerini açmayı da unutmayınız efendim diyoruz ve haydi başlıyoruz. Balık burcu için Kasım ayında ne gibi etkiler vardır? Ay taşınan taşınana, giden gidene ne oluyor ya? Herkes bir bırakıp da gidip çekip gitmek istiyor. Sizde mi öyle? Bakın ana tema buymuş. Bu diyarlardan gidesim var. Belki de bir tayindir bu, bir atamadır. Çünkü burada bakın düzen bozulmuyor. Arkada kupalar duruyor. Tamam mı? Düzeninizi bozmadan bir yerlere gitme durumu da olabilir diyor efendim. Durum buymuş. Şimdi detaylara bakalım. Detaylarda neler var? Biliyorsunuz kolektife bakıyoruz. O yüzden uyanları alın, uymayanları da bırakın yani. Evet, sevgili balık burçları için ne dermiş bakalım. Güzel bir fırsat. Bakın, değnek prensi. Genç, ateş grubundan, yani kova, aslan, yay olma ihtimali kuvvetli. Böyle bir genç adamla ilgili bir mesele var. Gene onun biraz daha büyüğü, yani biraz daha yetişkini. Gene aslan, yay ya da koç olabilir. Allah Allah, saray kartları dizilmişler. Çok kalabalıksınız. Sosyal yönünüz kuvvetli demek ki. İki tane ateşli, ondan sonra Harlı böyle tipler. Bir de tılsım kralı, yani para. Yani toprak grubu. Nedir bunlar? Boğa, Başak, Oğlak. Tamam mı? Bunlar da öyle. Saray kartları geldiği için fazla yorum yapamıyoruz yani. Kalabalık olduğunuz çıkıyor ortaya. Yani bir takım insanlarla görüşmeleriniz var. Onlarla buluşacaksınız, konuşacaksınız falan. Yine ateş grubu, bakın değnek üçlüsü. Bu da çok sağlam bir yerde durduğunuzu gösteriyor. Sağlam. Ee, her şeye böyle panoramik olarak yukarıdan bakabilen, fotoğrafı bütünüyle görebilen bir durumunuz var. Yani siz ileri görüşlü bir zamandasınız. Anlatabildim mi? Konum olarak sağlam bir yerdesiniz, bir yokuşu çıkmışsınız, bakın yukarıya tırmanmışsınız. Bayağı bir yol kat etmişsiniz. Ne yaptınız, ne ettiyseniz artık nefes alacak bir noktaya kadar çıkmışsınız. Oradan şimdi bir sakince etrafa bakmaktasınız. Ve bir aşk geliyor. Aşkla ilgili bir karttır bu. Aynı zamanda da efendime söyleyeyim, güzel bir karar vereceksiniz. İyi bir karar vereceksiniz. Ve bir evlenme de söz konusu olabilir. Bir sosyal e, yapının içinde yer bulabilirsiniz. Nedir bu? Sivil toplum kuruluşlarıdır. Bir efendime söyleyeyim, nasıl denir? İleri görüşlü, koruyucu, kollayıcı, aziz kıvamında bir insan da hayatınızda koruyucu meleğiniz gibi yanınızda olacaktır. Bu kalabalığın içinde, işte bu alanda iyi işler başaracağınızı gösteriyor. Çok güzel çıkmış. E, iki tane büyük arkana kağıdı arka arkaya. Bakın şu şekilde aşıklar ve aziz. E, duygusal e, bir birliktelik olabileceği gibi ciddi bir ilişki de olabilir. Evlilikle sonuçlanabilir. Bu aynı zamanda evlilik niyetinde olduğunuzu da gösteriyor. Karşınızdaki insanlar da e, bu modda. Yani Kasım ayı size aşk getirebilir. Sağlam bir birliktelik getirebilir. Bakın sağlam bir zemin için üstünde duruyorsunuz. Hiç korkulacak bir şey yok. Bu aynı zamanda koruyucu bir karttır da aziz.
Oldu mu? Çok güzel çıktı. Çok beğendim. Kasım ayını iyi değerlendirin sevgili Balık Burcu. İyiydi yani. Ama siz işte dediğim gibi bir tayin, bir atama, bir, bir şekilde bir yer değişikliği düşünüyor olabilirsiniz. Bulunduğunuz ortamdan pek haz etmediğiniz ya da zorunlu olarak bir görevle bir yerlere gitmek gibi de olabilir. Ama bu bir şeyler kaybediyor olduğunuzu göstermiyor. Bakın dediğim gibi düzen, kurulu düzen duruyor. Ama siz gidiyorsunuz bir yere. Bir vazifeyle olabilir. Bunu anlattıklarım hepinize hitap etmiyor olabilir. Balıkların çoğunluğu herhalde böyle bir şeyler yaşayacak. Yükselen burcunuza, ay burcunuza da bir bakınız derim. O zaman kendinize uygun olan şeyi daha net bulabileceksiniz. Anlaştık mı? Şimdi gelelim bir de Mesnevi'ye soralım. Sevgili Mesnevi, bize bir cevap ver. Balık burcu için ne dersin? Kasım ayında ne gibi şeyler yaşayacaklar? Ne gibi bir yol vardır önlerinde diye bakalım. Ay evet. Bakın, bakın. Görüyor musunuz? Okuyor musunuz? Ya çok güzel. Avucundaki toprak altın kesilecek diyor. Avucundaki toprak altın kesilecek. Evet efendim. Çünkü dediğim gibi bir yükselme var. Yani öyle sağlam bir zeminde duruyorsunuz ki hiç korkulacak bir şey yok. Endişe edilecek bir şey yok diyor efendim. Bu arada şeyle başlamak istiyorum aslında. Ee, bazı burç arkadaşlarımız durumu, aslında Türkiye'nin durumu biraz e, kritik. Kasım ayı da bayağı kritik. O yüzden galiba yardım almak mı gerekiyor? Ne yapmak gerekiyor? Sizin için söylemiyorum. Sizin yardıma pek ihtiyacınız yok gibi duruyor. Ama olabilir de. Aklınızda bulunsun. Ee, Şey yapın yani, sormak istediğiniz bir soru olur ise şayet, ben size bir telefon numaramı vereyim sevgili balıklar. Ee, önce bir mesaj atın. Çünkü tanımadığım numaraları açmayacağım. Ondan sonra e, o yüzden siz şey yapın, mesaj atın. Mesaj atın, ben size geri döneyim. Ee, ama ne zaman dönerim işte onu da bilemiyorum. Kesin bir şey söyleyemiyorum. Bekleyeceksiniz. Ee, soru cevap şeklinde açarız da, tamam mı? Not alın lütfen e, bir yere. sıfır beş yüz beş üç yüz on iki kırk beş elli üç. Dediğim gibi telefonla ararsanız eğer açmayabilirim. Çünkü tanımadığım numaraları açmıyorum. Ondan sonra e, ama mesaj atın bana. Tamam mı? S M S. Öyle yapalım. Bakalım yavaştan yavaştan sizinle başlar, diğerlerine de onların durumu daha kötü aslında, onlara da söylemem lazımdı ama neyse. Ee, böyle bir şey düşündüm. Ne yapalım? Bu zor zamanları böyle kafanızı kurcalayan, çok meşgul eden şeyleri e, sormak, danışmak isterseniz soru cevap şeklinde e, şeye göre yani nedir o? Benim çalışma durumuma göre. Tamam mı? Öyle yaparız diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlık, afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun diyorum sevgili balıklar. Hoşça kalın.